Herkese selam. Bugün sizlerle beraber ligde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki maçımız Beşiktaş'la. Beşiktaş deplasmanda derbiye gidiyoruz. İnönü'de ya da yeni ismiyle Vodafone Park. Oba, Valentin Rozier. Hop, Atela, Atela bastı. Atela hop. Aldık topu, ilerliyoruz ama kimse gelmiyor. Çok kötü bir şut. Yorum yok. Beşiktaş karşısında çok da iyi oynamıyoruz nedense. Beşiktaş biraz ah direkten dışarı çıktı. Atilla çok iyi. Hop. Ne oluyor? Batuşay aldı. Batuşay'ı Ersin'i geçemedik. Arda'da top. Arda ilerliyor. Arda kanada indi. Diego Rossi. Rossi. Rossi kaçırdı. Miguel bas bakalım hadi birader hadi. Ya Miguel. Miguel kırmızı yedi. Of. on kişiyiz. on kişi kaldık. Dakika kırk.
Batuşay ne yapıyorsun sen? Batuşay ne yapıyorsun sen yani? Gerçekten hop Batuşay'dan beklemediğim hareketler. Batuşay sadece dümdüz bas. Bas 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 bas. Hop. Oğlum niye dümdüz vuruyorsun? Dümdüz vurdu ya adam. Gol. Sonunda. Sonunda dakika kırk altı. İlk yarının uzatmalarında ilk gol geldi. Tamam, Diego'dan. Ah, Diego atamadı. İlk yarı bir kırmızı kartımız, bir yerde golümüz var. Bakalım bu ikinci yarı yeterli olacak mı? Arda çok iyi sıyrıldı oradan. Bakalım, bakalım neler yapacak Arda. Arda leş gibi vuruyor, o ayrı konu. Oo. Hakem bu ne? Sarı, sarı mı? Kırmızı ya bu. Ah. Prese basınca niye adamlar diğer tarafa gidiyor ben anlamıyorum. Şu an sinir oldum biraz. Ferdi hadi bakalım. Ferdi gidiyor. Ferdi. Ferdi. Sonunda. İkinci gol geliyor. Yet-, dakika yetmiş bir Ferdi.
Ferdi çok iyi geldi. O böyle havalı bir vuruş yaptı Ferdi. Kendine topu falan kaldırdı. Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor diye de bu kadar havalara girilmez. Hadi oğlum hadi bas. Faul maul her şeyi yapın. Of. Aboubakar şutu geldi yani. <laughs> Hayır, koşarak geçiyorum ya yanlarından, böyle olmaz. Hop. Ferdi hop hop hop. Ara pasımız geçmedi. Hop. Ama yine top alıyoruz. Arda'da top. Arda'dan iyi bir şut gelir mi? Yok. Arda rakibi şutladı. Batshuayi iyi, iyi indirdik topu. Batshuayi eski takımına atmıyor tabii ki de. Batshuayi'den iyi bir şut geldi az önce. Artık doksan artı beşteyiz. Kimse yok mu? Kimse gelmiyor mu? İçeri doldurduk. Ve maç bitiyor. iki sıfırla Beşiktaş'ı yeniyoruz. Batshuayi ve Ferdi'nin iki golüyle iki sıfır. Aynı zamanda Miguel Crespo da kırmızı kart gördü. on beş puan, üç puan farklı lideriz. Daha beşinci haftadayız. Bir sonraki maç Konya ile. Konya maçını simüle ediyorum. Bakalım. Crespo'nun yokluğunda beş sıfır kazanıyoruz. Konya'yı devirdik. Bir sonraki maç Kayseri ile ikinci tur maçı. Bakalım kupada. Hadi güveniyorum ya ben takımıma. Bakalım elenirsek de yapabileceğimiz bir şey yok ama yeniyor muyuz? Neredeyiz biz? üç sıfırla deplasmanda Kayseri'yi yeniyoruz ve kupada bir üst tura çıktık. Trabzon'la eşleşmişiz. Manchester Red'le oynuyoruz. Manchester Red. Başlayalım. dört buçuk yıldız olmuşuz. İrfan oynuyor Crespo yerine takımda şu an. Başlayalım.
Serdar alabilirdik oyunu ama almamışız. Hop. İrfan'dan oh, İrfan geldiğini belli etti hemen. Bir şut attık dışarıda. <laughs> Cidden böyle gol mü attık? İyiydi yani. Hadi bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde de bu maçı da yenersek. Oo, faul var. Faul. Şöyle doldurduk bakalım içeri. Ferdi. Ferdi. Ferdi'den kötü bir şut. Arda atamıyor. Şu an orta sahamız bomboş. Bakalım. Aferin Joao. Hadi bakalım. Çok iyi bir orta Batuşay'den. Batuşay, Batuşay, Batuşay. Batuşay. Ah, çok zorladık. İyi. Korner. Kornerden bir gol çıkarırsak. Gol! İrfan. İrfan geri döndüğünü hissettirdi. Az önce göstermişti. Şimdi hissettirdi rakibe. Hop hop. Rashford, Rashford. Evet. Şut boşa gitti iki. Hadi bakalım. Kanattan ilerliyoruz. Yok şov mu ya bu? Tutmayı bilmiyordu adamlar ondan. Batuşay, Batuşay. Kaleciyi terse yatırdı ve gol. Dakika otuz bir. üç sıfır. Hadi bakalım. Offside yok. Offside beklemedim değil doğrusu ama hop. Oğlum vur hadi, vur vur vur. Gol! Ferdi yürüyerek gol attı. Ferdi yürüyerek gol attı. dört sıfır. Kazanır mıyız diyordum ama dört gol geldi. Hop. Ferdi'den baskı. Ferdi. Top dışarıda. Bunu da gol sayalım.
Bu baskı da ödüllendirilsin. Of! Batshuayi çok iyi bir voley vurdu. Hop. Hiç beklemediğim yerde voley geldi. İlk yarı beş attık. beş. Kırmızı şeytanlar şu an gerçekten yanlış turnuvada olduklarını biliyorlar gibi. Ne oluyor bakalım, basıyor muyuz? Basıyoruz Arda. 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 Arda ve gol. Arda ve gol be. Gol. Ama tabii ki de Arda'ya yazılmadı bu gol. Çok önemli değil. Zaten ilk yarı altı attık. Hop. Hadi bakalım, geçtiler bizim orta sahayı çok çabuk bir şekilde. Arda'dan zayıf bir şut. Ah, taç. United cidden şu ara biraz sinirimi bozmaya başladı. Bizden daha hızlılar. Hadi bakalım, Arda gidiyor. Arda.
Of of. Vuramadık. Oradan bir şut gelseydi iyiydi aslında ama. İrfan aldı oradan topu. Nasıl aldı hiçbir fikrim yok. İrfan çekti topu. İrfan ne yapıyor? İyice oyun oyun şaşırdı iyice. Ben bir geri dönüyorum. İlk yarı altı gol attığımız için biraz sinirliler tabii. Onlar da haklı. Kaleye dönelim şöyle bir. Son atak girişimi. Batuşay aldı topu. Batuşay. Batuşay kaleci de kaldı. Ve maç bitiyor. Manchester United'ı altı sıfırla deviriyoruz. Goller Ferdi, İrfan ve Batuşay'dan geliyor. Bu arada niye diğer gol diğer tarafta yazılıyor anlamadım. altı gol attık sonuçta ama. Neyse. Oo. Adana Blues dört sıfırla evine gelmiş. Evet. Bir sonraki maç Paşa'yla. Paşa'yla simüle edelim hadi. Gitmeden. Videoyu bitirmeden bir maç daha simüle edelim. Paşa'yı da iki sıfır yeniyoruz. Ve ligde altı puan farklı lideriz şu an. Evet, bir sonraki maç Ankara Gücü'yle oynuyoruz. O zaman bu videodan bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese